Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsane bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Bugün bedava verilen evrimlerle dünya bir yapacak desteği sizlere gösteriyorum. Ve bu desteğin tüm taktiklerini maç esnasında sizlere göstereceğim. Bedwars X yayını tekrardan canlandırdı. Bedwars böyle X yayını yaydı. O derece bir ünlü etti. Hemen şimdi maçlarımıza geçelim. Bakalım şimdiki rakibimiz hangi desteği oynuyor? Bakalım. Şimdi elimizde şöyle bir iskeletleri ortadan bölelim. Tamamdır. Rakibimiz Pekka Dev Goblin oynuyor. Bakın Pekka Dev Goblin oynadığı için şu anda herhangi bir kart atmıyorum. Çünkü benim X'le oynadığımı bilmesini istemiyorum. Çünkü Pekka Dev Goblinciler şu aşçı kulesindeki o pankek var ya, o dolduğunda arkadan Dev Goblin veya Pekka basarlar. Ama ben bir kart daha atarsam benim X'le olduğumu anlar. Bu yüzden arkadan kart atmak yerine kartını önden basar. Şimdi tetikte bekliyorum çünkü rakibin arkadan bir kart atacağını biliyorum. Bekliyorum. Bakın bir saniyenin bile önemi çok fazla. Şu an hazırda X'ini tutuyorum. İskelet ile oynanan bir sürü deste var. Ama ben burada bir kart daha çıkarırsam rakip benim X'le oynadığımdan şüphelenecektir. Bu yüzden herhangi bir kartımı çıkarmıyorum. Şu an tek yaptığım şey rakibi beklemek. Bakın bekliyorum. Hadi at kartını arkadan. Atacaksın bak biliyorum, at. Şahmat. Evet, şahmat. İşte bu kadar. Yani desteği bilmek, rakibi çözmek, eşleşme bilgisini okumak bu yüzden bu oyunda bayağı bir önemli. Tabi biz şimdi sağ kuleyi aldık da maç burada bitmiyor. Bundan sonra full olarak defans yapmamız lazım. Bundan sonra full defansif çekilmemiz lazım. Ve inanın bana bu kolay olmayacak. Çünkü rakibin atağı çok barzo. Biz olabildiğince güzel bir şekilde defansımızı yapmalıyız. Hemen şimdi tomruğumuzu bırakalım, tamamdır. Şu andaki her şey bizim için güzel gidiyor. Defansta böyle Clash of Clans gibi bir bina birliği yapmalıyız. X'ini defansa açacağız. Tesla'yı defansa açacağız. Sonra tekrardan X'yi çevireceğiz. Sonra tekrardan Tesla'yı çevireceğiz. Bu şekilde bir Clash of Clans yapıp binaları bizim arenamıza dizeceğiz ki rakibin kartları bizim kulemize gelemesin. Rakip ne var ne yok saldıracak. Bu yüzden ben şimdiden defansa bina dikmeye başlıyorum. Bu arada eskiden de Clash of Clans'ı ne oynardık be, vay be. Benim ilk oynadığım böyle online oyun Clash of Clans. Şimdi de Clash Royale oynuyorum. Gerçekten Supercell oyunlarıyla büyüdüm diyebilirim. Yani Supercell'in oyunları harbiden sağlam. Bir de Hay Day vardı değil mi? Hay Day. Sonra Boom Bash vardı da. Ya benim üstüme bu kadar kart gelirken ben neler konuşuyorum böyle. Şuraya hemen şuraya bir Tesla'yı bırakalım. Clash of Clans taktiğimiz oldu mu ya? Şuraya bir tomruk. Tamamdır. Clash of Clans taktiğimiz işe yaradı. Bir de şuraya iskeletleri bırakalım. Şuraya bir şövalye. Çok güzel. İşte tam olarak bundan bahsediyordum. Arenanın her tarafına binalarımızı dikmeliyiz. Binalarımızı her tarafa yaymalıyız ki rakibin dev goblin ve Pekka'sı bizim kulemize gelemesin. Şimdi tekrardan X-Y'ni bastım. X-Y'ni bastıktan sonra hemen X-Y'nin çaprazına bir Tesla daha bırakıyorum. Çünkü rakibin kartlarının benim kuleme gelmesini istemiyorum. Canı daha fazla olan kuleye doğru kartları çekeceğim. Fark ettiyseniz şu an rakibin kartlarını sağ kuleme doğru çekiyorum. Ve şövalyeyi de sağ tarafa atıyorum. Bakın maçı bu şekilde kazandık.
Bu yaptığımız taktik e-spor düzeyinde bir taktiktir arkadaşlar. Bu yaptığım taktiği siz de yapabilirsiniz. Bir de roketli bir deste var. Hemen şimdi bu desteği deneyelim. Şimdiki rakibimiz Kaldo oldu. Bakalım Kaldo hangi desteği oynuyor? Bakalım hangi kartları var destesinde. Hemen şimdi iskeletleri arkadan bölelim. Şöyle, bu da güzel bir başlangıç hamlesidir. Sonuçta iskeletler bir iksir. Yani destemiz daha hızlı bir şekilde döner. Rakip yüksek ihtimalle Boss Haydut köprü spam destesi oynuyor. Çünkü o deste şu an bayağı bir popüler. Bu yüzden ben Boss Haydut köprü spam destesi oynadığını düşünüyorum diyecektim ki evet. Dart'ı gördükten sonra emin oldum. Rakibimizin elinde Boss Haydut var. Eğer ki Boss Haydut'u Kral Kulesi'nin arkasından çıkarırsa direkt köprüden X'i basacağız. Çünkü <laughs> şahmat bitti. Şahmat. Tam da lafımın üstüne geldi ya, olaya bakın. Şimdi sizlere rakibin yapmış olduğu hatayı bir örnek vererek açıklayacağım. Benim ana destem ne arkadaşlar? Muhafızlar. Ve muhafızlar X N'e anti değil mi? Yani bu bilindik bir şey. Muhafızlar destesi X N'e antidir. Ama ben bir x'te veya iki x'te Kral Kulesi'nin arkasından, yani en arkadan muhafızlarımı atarsam X oyuncusu ne yapar? Köprüden X'ini basar ve X'yi benim kuleme odaklanır, benim kuleme alır. Daha sonra full defansif X'yi atarak savunmaya geçer ve maçı kazanır. Bu yüzden ben X'yi maçlarında arkadan kolay kolay veya hiçbir zaman, yani çok böyle olağan dışı bir durum olmadıkça arkadan muhafızlar basmamalıyım ki rakip direkt olarak köprüden X'yi basmasın. Aynı şekilde bu rakibin de bunu düşünmesi lazımdı. Arkadan Boss Haydut bastığı anda benim köprüden bir X sayı atacağımı bilmesi lazımdı. Çünkü Boss Haydut üç x'lik dört x'lik bir kart değil arkadaşlar. Ağır bir kart. Bu yüzden bunu düşünüp Boss Haydut'unu bu şekilde atmamalıydı. En kötü kulesinin hafif böyle önünden atmalıydı ki X'yi atsam bile X'yi Boss Haydut'una odaklansın. Ama ne yaptı? En arkadan attı ve bu bir hatadı. Hemen şimdi şuraya Tesla'mızı kuralım. Şu Tesla'nın güzelliğine bakın be. Uf. Oy çok güzel. Vallahi güzel. Bu maçta ben rokete dönebilirim. Yani eğer zorda kalırsak, baktık X'yi artık atakta tutmuyor. Rakip X'ini güzel bir şekilde savunuyor. X'ini defansif atıp ilerleyen zamanlarda rokete dönebiliriz. Çünkü roketin hasarı da küçümsenmeyecek bir hasar diyebiliriz. Hemen şimdi şuraya Valkür'ümüzü bırakalım. Tamamdır. O Dart'ın vuruşlarını almayalım. Dart gerçekten var ya sağlam vuruyor. Rakipten yine bir Boss Haydut hamlesi geldi. Boss Haydut'u yine güzel bir şekilde savunalım. Şuraya Tesla'mızı bırakalım. Şuraya bir de buz ruhunu bırakalım ki Boss Haydut hızlı bir şekilde Tesla'mıza uçmasın. Şuraya Valkür'ümüzü atalım. Tamam, çok güzel. İşte şimdi bir X yatmayı hak ettik. Hemen şimdi bir X'ini bırakalım. Güzel. Ne yapacaksın şimdi? Şu an ne yapacaksın?
Çerçöp kart ile şu an X-Y'ni güzel bir şekilde savunuyor. Dart atıyor, ruhlarını atıyor. Yani savundu ama benim için sıkıntı yok. Yani tamamdır ya. Ben bundan sonra full bina atarım defansa. Zaten elinde roket de var. Ben bundan sonra büyüye dönsem bile çok rahat bir şekilde maçı alırım. Şöyle Tesla'mızı bırakalım. Bundan sonra yine Clash of Clans taktiği yapacağım. Ve her yere bir büyü bırakacağım. Büyü diyorum. Bina bırakacağım. Her yere binalarımı bıraktığım zaman rakibin zaten büyük büyüsü yok. Yani hiçbir şekilde benim kuleme ulaşamaz. Ama benim neyim var? Büyük büyüm var. Roketim var. Bu yüzden artık bu maç şahmat oldu diyebiliriz. Hemen şimdi Tesla'mızı bırakalım. Arkadaşlar X sayına karşı oynuyorsanız en ufak hasarların bile önemi çok fazla. Ya çoğu destede, her deste değil de mesela golem oynuyorsanız bazen böyle hasarlara göz yumabilirsiniz. Hatta kule fedası bile yapabilirsiniz. Ama mesela bu rakibin en ufak bir hasar bile almaması lazımdı. Başta o hata yapmaması lazımdı. Çok dikkat etmesi lazımdı. Ama işte etmeyince ne oldu bakın. Şu anki hasar farkı bile bir X oyuncusunu mutlu eder. Çünkü defansımız zaten bizim sağlam. Bu sağlam defansı geçmek çok zor. Hemen şimdi şuraya iskeletlerimizi bırakalım. Şuraya Valkür'ümüzü bırakalım. Şuraya bir sol tarafa Tesla'mızı bırakalım. Buz ruhunu da sol tarafa attım. Yani bu defansı geçemez. Zaten üç x diyeyim. Destem hızlı bir şekilde dönüyor. Çok çaresiz rakip şu an. Çok çaresiz. Ve ben şu an aşırı keyif alıyorum. Var ya, aşırı keyif verici bir şu an böyle Clash Royale işte bak bu yanını seviyorum ya. <laughs> Hep böyle olsun maçlar değil mi? Çok güzel geçer. <laughs> Rakip hala çırpınış hamlelerini yapıyor ama benim Clash of Clans'ımın geçmesi mümkün değil. Tamamdır. Artık yirmi sekiz saniye kaldı. Ben yine iskeletleri bırakayım. Gene şuraya X-Y'ni bırakayım. Şuraya Valkür bırakayım. Tamamdır. Evrimi Tesla'm gene döndü. Şuraya bir evrimi Tesla'yı bırakalım. Şimdi bir de şuraya bir tomruk bırakalım. Artık ne yapacaksın? Yani yapacak bir şey kalmadı hocam. Maçı sal ya. Arkadaşlar son maçı da ilk baştaki D S'den yapalım. Yani bu D S de güzeldi. Son maçımızda ilk baştaki D S'den yapalım. Şöyle bir roket alalım. Roket atmadık demeyiz. İçimiz rahatlasın. Of pat. Artık roket de atmadık demeyiz. Bu maçtan da galibiyetle ayrılıyoruz. Gerçekten güzel bir maçtı. Hemen şimdi diğer destemizden, yani ilk baştaki kullandığımız destemizi alıp maça girelim. Karşımıza Senırız geldi. Bakalım Senırız hangi desteği oynuyor? Japon galiba ya da Çin mi? Japon'a benziyor galiba. Neyse hemen şimdi iskeletlerimizi ortadan böldük. Hemen şuraya elektro ruhu bırakalım. Tamamdır. Maksat kartlarımız dönsün. Şuraya Tesla'mızı bırakalım. Güzel. Tesla oradan büyülü okçuyu yiyecek. Tamamdır, çok güzel. Şimdi şuraya bir tomruk bırakalım. Rakip neye vibe ediyor ya?
Şimdi şuraya bir okçularımızı bölelim. Koçbaşı. Pekka mı oynuyorsun? Pekka ise gene maç zorlu olacak. Ve ilk o maçtaki desteğde yaptığımız taktiği yine yapmalıyız. Yani eğer Pekka oynuyorsa arkadan Pekka'yı bıraktığı anda köprüden X'ini basmalıyız ki bu rakibi yenelim. Eğer ki rakip Pekka'yı arkadan bırakmadan biz direkt sabırsızlanıp köprüden bir X'yi basarsak rakip ne yapar? X'in önüne Pekka'yı basar ve X'yi hiçbir şekilde çalışmaz. Pekka X'ini yer ve kuleye doğru gider. Ama rakip arkadan Pekka'yı bıraktığı zaman X'ini köprüden basarsak işte o zaman şahmat deriz. Şimdi sabırlı olmak çok önemli. X destelerinde sabırlı olacaksınız. Sabırsızlanırsınız, X sayında iyi yerlere gelemezsiniz. Hemen şimdi şövalyemizi bırakalım. Şövalye arkadan gitsin. Bir de şuraya bir alev topu bırakalım. Alev topu güzel. Güzel bir takas aldık. Yani güzel güzel. Hem kuleye vurduk hem de büyülü okçu yedik. Şimdi şuraya bir Tesla'mızı dikelim. Tesla'mızın elektro dalgası sayesinde koçbaşı Tesla'ya hızlı bir şekilde çarpmayacak. Güzel. Şuraya iskeletlerimizi bırakalım. Tamamdır. Bakalım rakip nasıl bir yol izleyecek? Nasıl bir taktik yapacak? Hangi hamleleri yapacak? Hep beraber görelim. Şimdi rakibin oynayışına göre oynayışımızı şekillendirmemiz lazım. Bu yüzden hala bekliyorum. Bir hata yapmasını bekliyorum. Bakalım bir hata yapacak mı yoksa sağlam mı oynayacak? Hep beraber göreceğiz. Şimdi şuraya bir şövalyemizi bırakalım. Güzel. Güzel. Şimdi şuraya bir Tesla'yı da bırakalım. Tesla oradan yaşlı cadıyı yiyecek. Bakın rakip tecrübeli. Pekka'yı arkadan basmadı ki ben X'ini köprüden basamayayım. Vay be, güzel taktik yaptı. Pekka'yı şimdi biz güzel bir şekilde savunduk. Zaten Pekka'yı savunması kolay. Asıl önemli olan Pekka'nın arkasındaki kartları güzel bir şekilde savunmak. Şövalye oradan yeterli olur değil mi? Bir de şöyle okçularımızı bölelim. Tamam. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Şöyle tekrardan bir Tesla'yı ortaya dikelim. Güzel. Bir de tomruk sağlayalım. Evet, rakip harbiden de bilinçli oynuyor. Nasıl hamle yapacağını çok iyi bir şekilde biliyor. Bu rakip oyunu az çok biliyor. Arkadan bırakmıyor. Fark ettiniz değil mi? Arkadan bırakmıyor Pekka'yı. Önden bırakıyor. Şuraya bir alev topunu atalım. Oo, çok güzel alev topu. Hmm, şuraya iskeletler, şuraya bir Tesla. Bir yaşlı da atacağını biliyordum. Bu yüzden iskeletleri geriye doğru attım. Bakın şu anda rakibi beklemeden biz köprüden X'ini basabiliriz. Çünkü hem Tesla'mız var hem X'i olacak hem de evrimli okçularımız var. Evrimli okçular Pekka'yı çok rahat bir şekilde eritecekler. Şuraya evrimli okçularımızı basalım. Vurma Pekka. Pekka vurma X'ine, vurma. Ah be, vurdu ya. Var ya, biraz daha iyi savunabilsek kuleyi alırdık oradan. Ama neyse, hemen şimdi şuraya tomruğumuzu bırakalım. Güzel. Herhangi bir sıkıntı yok.
Ben bir şey diyeceğim. Biz alev topuna mı dönsek ya? Alev topuna dönsek daha iyi olmaz mı? Duruma göre büyüye döneriz ama şimdi yaşlı cadısı ve büyülü okçusu var. Bunlara alev topu şart. Ama tabii duruma göre büyüye döneceğiz. Hemen şimdi şövalyeyi bırakalım şuraya. Pekka'yı arkadan bıraktı. Sen ne yaptın? İşte hata yaptı. Ben bu yüzden diyorum. Sabırsız olmayın. Sabırlı olun. İlla ki bir yerde hata yapacaklar. İlla ki bir yerde hata yapacaklar arkadaşlar. Sabırlı olan kazanıyor ilk sayında. Şahmat. İşte bu yüzden sizlere muhafızlar örneğini vermiştim. Muhafızlar örneği çok güzel bir örnekti. Ve ne yaptı? Bakın rakip de aynı hataya düştü. Bu hatayı yapmayın. İlk maçtaki rakip nasıl bir hata yaptıysa bu rakip de aynı hataya düştü ve sabırsız olup arkadan Pekka'sını bıraktı. Çok büyük bir hatadır ve bu maç artık buradan bitti. X yayının defansı muazzamdır. Yani bu kadar hasar farkı benim için yeterli zaten. Yeter de artar bile. <laughs> Gene arkadan Pekka'yı bıraktıysan ne yapıyorsun? Arkadan Pekka bırakılır mı? Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah keyif almışsınızdır. İnşallah eğlenmişsinizdir. Kanalımız için attığınız like'ların her birinin o kadar çok önemi var ki. Videomuza beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Beğenileriniz kanalımızın gelişimi için bayağı bir önemli arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Royale Türkiye ailesi. Rakip de iyi oynuyor. Biz de iyi oynayalım. Ve bir sonraki maçlarımızda, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.